Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Zorlu doksan saniye başladı. Direkt. Yukarıdan gol peşinde. Kafayla topu uzaklaştırdı. Kafa vuruşuyla gol geldi. Şimdi topu görmeden oynaması gerek. Topu kendi sahasında yok etti. Gol ile ortaya çıkardı. Havadan vurdu. Kalesini gole kapadı. Ters yön özel gücü basıldı. Tuşlar karıştı. Allah'ım gol! Ayağının içiyle vurdu. Kafasıyla vurdu. Yukarıdan gol peşinde. Top alev alev. Havadan ateş. Gol! Ağlar alev aldı. İyi vurdu. Yok böyle bir gol. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Maçı yarıladık. Havadan vuruş. Mükemmel bir gol. Fark gittikçe açılıyor. Top ağlarla buluştu. Oradan golü var. Örümcek ağlarını temizledi. Havadan vurdu. Süper kurtarış. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Acaba inanılmaz bir gol. Nefis. Golü üstten arıyor. Sürekli doksanı görüyor. Kafa vuruşu geldi. Harika bir maç çıkarıyor. Harika kurtardı. Maçta son on. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Yerden sert vuruş. Maçta son beş saniye. Ve gol! Maç sona erdi.